O ne ya? Ya nereye gidiyorsun?
Sevgili apartman sakinleri, bu hafta Münevver teyzemizin isteği üzerine toplandık. Başlamadan önce taşınan komşularımız için saygı duruşu.
Bunlar çok eski oğlum. Bize ne lazım biliyor musun? Oha 500 4 saat 25 dakika.
500 Vine. Oha amına koyayım.
Yayında olmasa izlerdim. Bu abi bu.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte.
Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Değil.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan böyle. Anne lafı yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Bırak bu bir kez bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir kez.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk. Kalk. Aç bakayım en son nereye gidiyorsun? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze.
Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Oğlum ne yapıyorsun sen hayvan?
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun, bu ne ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıka, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum! Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o
Baba dedi baba.
Anne dedi. Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni kestim. Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. Çaldıran savaşı yeter.
Çok komik oldu.
Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. Çaldıran savaşı yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl. Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı? Hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı? Arkadaşlarız biz onunla. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman ya. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım STV'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Hocam ben böyle yaptım ama.
Hocam üçüncü soruda formül.
He hatırladım tamam.
Aman
Ya ne oluyor be?
Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Niye kastı ya?
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ölüyor amına kodum. Değil mi? Yalnız renkler çok güzel. Lan oğlum çok iyi lan. Ya görmez kimse. Gel gel gel. Ya bu güzel.
Aklıma birisi geldi.